Evet, bugün Şili Patagonya'sına rüzgarda uçmaya gidiyoruz. Sabah saat 6'da El Calafate'den başlayan karayolu yolculuğumuzda ilk olarak Şili sınırına varıyoruz. Pasaport kontrolleri tamamlandıktan sonra Torres del Paine'ye varıyoruz. Yolda giderken tabi biraz cahil gibi ya Paine demişler, acaba pain yani acı kelimesinden mi geliyor sanıyoruz ki zorlu coğrafya, yaşam şartları zor olduğu için böyle demişlerdir diye tahminde bulunuyoruz. İşin aslı Torres del Paine, İspanyolca ve yerel dil Tehuelche'nin birleşimi Mavi Kuleler demek aslında. Şili'nin güneyinde yer alan bu milli park, nefes kesici granit kuleleri, turkuaz gölleri ve vahşi yaşamıyla doğa severlerin cenneti olarak bilinmekte. En popüler aktiviteler arasında V-Trek yürüyüşü, kampçılık ve buzulları keşfetmek var. Burada Mirador Condor seyir noktasına yürüyüşümüzü <laughs> rüzgarda uçarak tamamladıktan sonra dönüş yoluna geçiyoruz. Mirador Condor, Torres del Paine Milli Parkı içinde bulunan kısa ama etkileyici manzaralar sunan bir yürüyüş rotası. Özellikle Pehoe Gölü, Paine Masif ve Ant kondorlarını gözlemlemek için harika bir nokta. Eğer Torres del Paine'de kısa ama inanılmaz bir manzara arıyorsan, Mirador Condor mutlaka listende olmalı. Bir o kadar yorucu ancak mükemmel, eğlenceli bir gün geçiriyoruz. Son olarak bu videoyu buraya gelmesini istediğin arkadaşına gönder.